Hande Kazanova ile Astroloji YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. 2023'ü uğurlamaya çok az bir zaman kaldı. Aslında bir ay vesaire gibi düşünebiliriz. 2024'e merhaba diyoruz. 2024 burçlara ve bireysel bazda bizlere neler getirecek hepinizin fazlasıyla merak ettiğini biliyorum. Su elementini anlatıyorum bu videomda ve sevgili akrep ve yükselen akrepler, 2024 yılını nasıl geçireceksiniz? Hangi noktalarda şanslı olacak, hangi noktalarda dikkat etmeniz gerekecek? Şimdi eğer hazırsanız sizin için anlatmaya başlıyorum. Ama videoma başlamadan önce eğer abone olmadıysanız kanalıma abone olunuz ve bu videoyu eğer bir akrep burcu olarak izliyorsanız ve beğendiyseniz etrafınızdaki tüm akreplerle, sevdiklerinizle paylaşmayı da ihmal etmeyin. WhatsApp grupları da dahil olmak üzere. Handeciğim niye bu kadar abartılı giyindin diyebilirsiniz. Aslında abartı olarak görmeyin lütfen. 2024 yılından beklentimiz olarak görün. Şu renkler içimi açan renkler ve 2024 yılında başta barış olmak üzere herhangi bir sağlık sıkıntısının, herhangi bir savaşın ve herhangi bir olumsuz afetin yaşanmadığı bir yıl olmasını diliyorum. Sevgili Cihan Nacar'ın bu güzel kostümüyle NG Loft'tan sizlere sesleniyorum. Haydi bakalım sevgili akrep ve yükselen akrepler, gerçekten çok çektiniz ve 2024 yılında bakalım gündeminizde ne var? 2024 yılına hemen Jüpiter etkisiyle başlayalım. Şanslı etkileri şöyle arka arkaya sıralayalım. Sevgili akrep ve yükselen akrepler, bu yıl ikili ilişkiler ve özel hayatınızdan yana şansınız kuvvetli. İlişkilerle büyüyecek, ilişkilerle yolunuzda ilerleyecek, yalnız kalmak istemeyeceksiniz. Diğer insanlarla olan bağlantılarınız önem kazanırken popülerliğiniz artabilir. İnsanlar daha fazla sizi arayabilir, sorabilir, sizinle iş yapmak isteyebilirler. Ortaklaşa atılacak adımlarda ve iş faaliyetlerinde gerçekten yüzünüzü güldürecek önemli anlaşmalar, konuşmalar ve sözleşmeler devreye girebilir. Eğer bekarsanız ve evlenmeyi düşünüyorsanız bu yıl gerçekten evliliğinizi gerçekleştirebilirsiniz. Aralık ayından sonra Ocak ayı da dahil olmak üzere Jüpiter'in düzelmesiyle beraber ikili ilişkiler ve özel hayatınızda şans ve fırsatlar karşınıza gelebilir. Kız istemek, sevdiğinize evlilik teklifinde bulunmak, nişanlanmak, sözlenmek gibi kafanızdaki planları Nisan sonu ve Mayıs ayında hareketlendirmeniz sizin faydanıza olacaktır. Sevgili akrep ve yükselen akrepler. Aynı zamanda ortaklaşa atılacak her tür iş, işbirlikleri, şirketiniz varsa şirketinizin satışı ya da Şirket birleşmeleri gibi etkiler de devreye girebilir. Bu yıl gerçekten yüzünüzü güldüren bir yıl olacak. 26 Mayıs'a kadar bu etkiler var. Hatta 21 Nisan'ı bir kenara not edin derim. Çünkü 21 Nisan tarihinde önemli bir işbirliği, ortaklaşa atılacak bir adım ya da evlilikle ilgili konuların hızlanması, yer değişikliği ve hukuki alanda güzel, şanslı, hızlı, yenilikçi adımlar karşınıza gelecektir. Diğer taraftan 26 Mayıs'tan sonraki dönem parayla ilgili konularda sizi destekleyecek sevgili akrep ve yükselen akrepler. 26 Mayıs'tan sonra başkalarının kaynaklarından faydalanacak. Hayatınızda bir insan varsa sevdiğiniz insanın para kazançlarına şahit olacaksınız. Diğer taraftan evliyseniz yine eşinizin kaynakları artarken başka insanlarla yapmış olduğunuz işlerinizden de güzel getiriler karşınıza gelebilir. Ajans gibi arabuluculuk görevi gördüğünüz işlerden güzel, şanslı fırsatlar elde edebilirsiniz. Mirasla ilgili konular, nafaka ile ilgili alanlardan da şanslı olacaksınız. Bu alanlardan yana keyifli etkileşimler devrede olacak. Ama bu sene iki tarihe dikkat etmeniz gerekecek ki bu iki tarihte spekülatif işlerden, önemli bazı risk içeren adımlardan mümkün olduğunca kaçının. Borsada yatırım yapıyorsanız ya da herhangi bir emtiaya yatırımınız varsa 20 Ağustos ve 25 Aralık tarihleri sizi desteklemeyen tarihler olacak. Bu etkileri de bir kenara not etmekte fayda olabilir. Tam da bu döneme denk gelen zaman diliminde harcamalarınızı mümkün olduğunca kısın ve tabii ki kısmanın da ötesinde riskli girişimlerde bulunmayın lütfen. Diğer taraftan şöyle bir baktığımızda Satürn etkisine de bir bakalım. Satürn 20 Mart itibariyle Balık burcunda ilerliyor ve bu yılda Balık burcunda ilerlemesine devam edecek. Satürn Balık burcunda ilerlerken sizin güneşinize güzel ve olumlu açılar atacak sevgili akrepler. O yüzden aşk hayatınız, çocuklarla ilgili konularda önemli sorumluluklar devreye girebilir. Bir kere her zamankinden daha ciddi bir şekilde aşk hayatınıza yaklaşabilirsiniz. Zaten evlilik döngünüz de devrede. Eğer bekarsanız ciddi başlayan bir aşkın evliliğe dönüşmesi de söz konusu olabilir. Çocukla ilgili konular hızlanabilir. Çocuğunuz varsa bu dönem çocuğunuzun konu ve olaylarıyla daha fazla uğraşmak durumunda kalabilirsiniz. Bir kere ciddi yaklaşacaksınız hayata. Bu da zaman zaman hayattan keyif almanızı da azaltabilir sevgili akrepler. Ama ne olursa olsun elinize attığınız işler, sanatsal, kreatif faaliyetlerin istediğiniz kalıcı sonuçlara dönüşme ihtimali de yüksek görünüyor. Hobilerinizi hayata geçirmek anlamında da hayat sizi destekleyecek. Bunu hemen söyleyelim. 2018'den bu yana ilişkilerden yana şansınız ve yüzünüz çok fazla gülmedi. Orada inişler çıkışlar yaşadınız. Şimdi artık hiç üzülmeyin. Bu sene önemli şans ve fırsatları Nisan ve Mayıs ayı olmak üzere güzel bir şekilde yakalayabileceksiniz. Şimdi bir de tutulmalara bakalım. 25 Mart'ta Terazi burcunda bir tutulma var ki bu tutulma kadersel olanı karşınıza getirecek. Bir olayın iç yüzüyle karşılaşacaksınız. Bu iş hayatınızla ilgili olabilir, gündelik hayatın ritmiyle bağlantılı olabilir. Sizinle uğraşan insanların devreye girmesiyle ilgili olabilir. Kadersel etkiler altındasınız ve bu dönem duyacaklarınız ve öğrenecekleriniz üzerinizde büyük bir açılım yaratabilir. Bazı şeylerin farkına varabilirsiniz ve bazı olaylarla yüzleşmek ruhen sizi yorabilir. Hem 25 Mart'taki ay tutulmasında hem de 2 Ekim'deki güneş tutulmasında bu etkiye dikkat edin. Hatta 2 Ekim'den sonra yurt dışı bağlantılı bir takım işleriniz varsa yurt dışına gitmek, orada yaşamak, bir müddet elinizi ayağınızı önemli işlerden çekmek arzusunda da olabilirsiniz. 8 Nisan'da önemli bir tutulma var. Bu tutulma iş, hizmet ve sağlık alanlarınızda gerçekleşecek. İşinizde önemli, cesur olacağınız önemli bir karar devreye girebilir. Mesela şimdiye kadar tereddütte bulunduysanız, iş hayatınızda adım atmakta zorlandıysanız ve burada aslında şifalanması gereken bir konu varsa, işte bu tutulmayla beraber bu konular fazlasıyla hayatınızda hız kazanacak. Siz bile kendinize inanamayacaksınız. Hızlı gelişmeler altında olabilirsiniz. 19 Eylül'de bir ay tutulması var ki bu ay tutulması aşk evinizde önemli sonuçları karşınıza getirecek. Tam da bu ay tutulmasıyla beraber özel hayatınızda şimdiye kadar almış olduğunuz kararların artık sonuçlarıyla karşılaşabilir. Özel hayatınızdaki durumlara göre, varsa çocuğunuzla ilgili konulara göre önünüzdeki dönemi düzenleyebilirsiniz. Tutulmalara da şöyle bir değindik. Şöyle bir bakalım. 1 Kasım'da 9 derece Akrep Burcu'nda bir yeni ay var ki Kasım ayındaki bu yeni ay sizin yeni ayınız olacak sevgili akrepler. 16 Kasım'da da 23 derece Boğa Burcu'nda önemli bir dolunay devreye girebilir ki yine Kasım civarı ikili ilişkiler ve özel hayatınızda önemli kararlar altında olabilirsiniz. Parayla ilgili konulara baktığımızda 17 Ekim'le beraber para kazançlarınız hızlanıyor gibi görünüyor. Aynı zamanda 26 Kasım ve 15 Aralık tarihlerinde Merkür para evinizde gerileyecek. Bu yüzden parayla ilgili konularda tam da bu tarihler arasında önemli kararlar almamaya özen göstermelisiniz. Kariyerinize dikkat etmeniz gereken dönem 7 Aralık sevgili akrepler. Daha gerçi 2024'ün sonunda olacak bu ama olsun, bilmenizde fayda var. Mars sizin kariyer alanlarınızda, meslek alanlarınızda gerileyecek. 7 Aralık'a kadar işler çok hızlı akabilir. 4 Kasım'dan sonra bu işler hızlanıyor ama 7 Aralık'tan sonra önemli girişimler konusunda çok da destekli olmayacaksınız.
Bir de sağlığa bakalım. Bir kere sağlıkla ilgili konularda 8 Nisan'da önemli adımlar devreye girecek. Sağlığınızda gözden geçirilmesi gereken konularla fazlasıyla ilgili olacaksınız. Ve tabii ki hem 25 Mart'ta hem 2 Ekim tarihlerinde sağlığınıza ekstra özen göstermeniz de gerekebilir. Ruh halinizi daha da kuvvetlendirmeyi ihmal etmeyin. Plüton da Kova burcuna geçince ev, aile hayatınızda önemli değişim ve dönüşümler devreye girecek. Sağlığınıza ekstra özen göstermeyi de ihmal etmeyin. Bu yıl aslında birçok konuda sizi destekliyor sevgili akrep ve yükselen akrepler. Olayları gözünüzde çok fazla büyütmezseniz, kafanıza çok fazla takmazsanız 2024 yılından sonuna kadar güzel bir şekilde faydalanabilirsiniz. Güzel bir yıl diliyorum.